Hı. Ben şimdi ne yapıyorum?
Ayıcık yapıyorsun. Ayıcık, ayıcık, ayıcık.
Hı hı. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bir şey yapıyorum. Kırmızı boyama yapıyorum ki. Ben biraz kırmızı boyuyorum. Kırmızı. Ben kırmızı boyuyorum. Kırmızı. Ben
Kırmızı ne yapıyorsun?
aa!
Uğur böceği yapar mısın?
Ne?
Uğur böceği.
Hayır.
Elma yap.
Hayır.
Ne yapacağım?
Öpücüğü yapar mısın?
Uğur böceği. Sen yap. Kırmızı bir yuvarlak çizeceksin.
Tamam.
Kırmızı bir yuvarlak çizeceksin bak. Yapayım mı ben? Bak kırmızı bir yuvarlak çizelim.
Ne yapıyordun? Ne yapıyordun?
Uğur böceği.
Hı?
Uğur böceğinin üzerinde neler oluyor? Kırmızı bir tane gövdesi oluyor.
Tamam.
Üzerinde de siyah noktalar oluyor, değil mi? Siyaha bula fırçanı. Hı hı. Güzelce kırmızıya boyadık. Fırçanla siyah noktalar yapacağız bak. Gördün mü?
Sıkıntı. Aa, hayır.
Hı.
Ben de yapıyorum.
Hı hı. Siyaha boyadın mı fırçanı?
Hayır.
Siyah, heh, siyaha boya. Al bunu ben boyadım.
Yok.
Hı, bunu bana ver.
Hı?
Hı hı.
Öpücüğü.
Uğur böceğinin siyah noktaları.
Hı? Pink kafa yapayım.
Hı hı.
Ama kafa yapıyorum. Bak ne yaptım kabuğunda yaptım.
Kafasını da yaptın.
Gözünü de yapacağım.
Hı hı.
Gözünü de yaptım.
Gözlerini de yaptın.
Çünkü
Ayaklarını da yapacağım ben. Ay bu kırmızıymış, bir dakika.
tamam.
Fırçama biraz siyah aldım.
Hayır, hayır, hayır.
Olmadı mı?
Olmaz dakika.
Nasıl olacak peki?
Mami tuntu. Bak tuntu buraya. Bak. Bak.
Hmm.
Hayır. Ay.
Bu biraz Uğur böceğinden daha farklı bir şeye benzedi ama. <laughs>